Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bilal. Bugün League of Legends'in bağlantı sorununu çözeceğiz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, ilkten uyumluluk sorunu giderme diyoruz. Tabii biraz bilgisayar yavaş olduğu için olmuyor. Şimdi arkadaşlar, önerilen ayarları deneyin. Onu tıklıyoruz. Arkadaşlar, şimdi programı başlat deyip açılacak. Sonra açıldığı zaman otomatik olarak kendini güncelleyecek ve güncelledikten sonra %99 yani gene kalırsa bu sefer League of Legends'i silip baştan yükleyebilirsiniz. Anca öyle olur. Olmazsa bilgisayara format atmanız lazım ya da yeni bilgisayar almanız lazım. Yani o kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha çok istiyorsanız da şuradan videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.